Şurada.
Olacakmış gene. Sallanacakmış gene.
Burada dışarı çıktık böyle.
Sarsıntı olacakmış.
Ayrık var görüyorsunuz. Burada böyle hasta dışarı çıkardık. Şöyle. Buraya ekiplerin acilen yardım etmesi lazım. Çok tehlikeli görünüyor. Biz de evden zor attık kendimizi. Nasıl bir toz bulutu. Lütfen buraya, yani Elazığ'dakilerin şu an o kadar iyi anlıyoruz ki. Elazığ'dakileri şu an çok iyi anlıyoruz. Çok kötü bir şey Allah. Bomba, manyak, çılgın bir vloguma hoş geldiniz. Bugün neler yapmayacağız ki? Okul formamı alacağız, onları göstereceğim. Yüzümde böyle bir kremler var. Sakallı gibi gözüküyorum. Neyse, şimdi giyeceğim, yapacağım kombini göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle bir kombin yaptım. Böyle bir elbise giydim. Şimdi aynadan, aynadan da göstereceğim. Okula gideceğiz önce. Şimdi bu koronada hani bizim dokuzuncu sınıfların <laughs> nefes nefese kaldım. Pazartesi okulları açılıyor ya, bunun için bir şey imzalamamız gerekiyor. Hani korona olursak bizden değil gibi mi anlamadım onu. Göreceğiz okulda. Okulumda göstereceğim, gezdireceğim. Görüşürüz orada.
Arkadaşlar, Ecem böyle bir çantayla çıkacak kombin olarak yapmış. Kombin mombin çok pis cam. Kombin mombin çok pis cam.
Arkadaşlar çantamın markası pazardan aldığımız bir çanta.
Ne çekiyorsun?
Bir iş insanı gibi hissettim kendimi. Kaldırım mühendisi olarak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle bir kombin yaptım. Aynada daha ayrıntılı gösteriyorum böyle. Bunu giy... Şöyle göstereyim. Bunu giyeceğim. Ay ben nereye <laughs> gösteriyorum? Bunu giyecektim böyle. Siyah bir kot ceket ama bunda böyle bir leke var, affedersiniz. Kaka lekesine benziyor. O yüzden birazcık şey oldum. Neyse şimdi yolda işte böyle gideceğiz. Ay çok heyecanlıyım. Bunun formaları kaç para tutacak arkadaşlar tahminen? Siz alışveriş yaptıysanız bunu az çok biliyor olabilirsiniz. Arkadaşlar şu an itibariyle asansöre binmiş bulunmaktayız. Değil mi anne?
Evet canım.
Evet arkadaşlar, annem çok kibar bir İstanbul hanımefendisidir. Bakın burada da ikizimi görüyorsunuz. Değil mi? Hadi şimdi iniyoruz arkadaşlar. Sıcak bastı asansörde, fenalık.
Bir şeyler oluyor.
Babama bir şey söyle dedim arkadaşlar. Sonuç bu. Şimdi böyle dışarı dışarı çıktık. Şimdi dolmuş bekliyoruz arkadaşlar. Çok gürültü var. Dolmuşun içinde de çekmeyi aksatmam mutlaka. Çok merak edersiniz eminim dolmuşun içinde. Arkadaşlar dolmuşu az bekledik. Şu an bana bakıp geliyor. Evet arkadaşlar şu an dolmuştayız. Sessiz konuşuyorum biraz. Canım anam. Canım anam benim. Şu an dolmuştayız. Hala gidiyor. Gidiyor. Arkadaşlar okul kıyafetlerimin olduğu yere gideceğiz. İnşallah gidebilirsek. Çünkü yolda ne görsem canımız çekiyor. İşte babamın simit almasını bekliyoruz. Ondan sonra da yürüyeceğiz işte şimdi böyle. Değil mi anne?
Başka türlü koymazlar herhalde.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi simit almak için durduk. Yani ben Acun Bey gibiyim. Zarfları açıyorum. Kazananı okuyorum. Her şeyi böyle tek tek söylüyorum arkadaşlar. Neyse şimdi yürüyoruz. Okuldan çıktık şimdi. Şimdi formayı almaya gideceğiz. Elime de su dezenfektan sürüyorum da ondan. Metroya varamadık. Binemedik daha. Yine yürüyoruz arkadaşlar. Bunu sekiz bininci kez dedim. Ağaç altından geçtim. Şimdi video çekerken düşeceğim. Hala yürüyoruz arkadaşlar şu anda uzak bir yerde. Ben de böyle çekmek istedim. Bir mağazaya girersek çekerim ama muhtemelen bir mağazaya girmek.
Hakan.
Evet arkadaşlar şu an metrodayız.
Her şey
Yaşasın. Arkadaşlar hala gitmeye devam ediyoruz. Şimdi durduk arkadaşlar.
Bak Çankaya çıktı.
sonra çıkıyor.
Ha. Baba el salla. Bir daha el salla. Güle güle de amcaya.
Güle güle amca.
Evet arkadaşlar şu an metrodayız. Yanımda annem var böyle. Çok eğlenceli arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Annem ko- korktu şu an, bayağı gerildi. Çünkü çok sesli sesli gidiyor. Sesim muhtemelen gelmiyor çünkü çok hızlı gidiyor. Bakın. Otobüs bekliyoruz. Babaannemlere gideceğiz. Orada da çekebilirsem çekerim. Vlog gayet güzel devam ediyordu. Ta ki bir deprem oldu. Şeyimiz kaydı arkadaşlar. O yüzden şimdi evden çıktık akşamın bir saatinde. Başka yere gidiyoruz arkadaşlar. Evden kaçtık. Ama o nasıl felaket. Da çok kalabalık. Herkes evinden çıkıp yani daha başka bir evi varsa alt katlarda oraya gidiyor. Biz de aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz sonra. Arkadaşlar çok kötüydü deprem yani insan yaşayınca öyle bir hissediyor ki önceden Elazığ'da olmuştu. Bunu ben yani çok anlamamıştım açıkçası ama insan yaşayınca gerçekten ne olduğunu biliyor. Bayağı bir yani ben gidiyoruz dedim herhalde. Öyle bir sallandı ki bir de yan bina öne geldi. Tuğlalar döküldü, tozlar oldu. Arkadaşlar bu vloguma ben eğlenceli bir şekilde devam edemeyeceğim. Hala etkisindeyim çünkü ertesi gün oldu. Dün saate baktım ben. Aha geldik babaannemlere. Ne zaman dedim. ikiye elli, elli geçe işte saate baktım. Bir dakika sonra deprem oldu. Ama bayağı kötüydü arkadaşlar. Bir de Şero ameliyat olan babaannemden bahsediyordum. O da zaten yürüyemiyor yani, nasıl çıkardılar onu bile hala bilmiyorum. Bayağı kötüydü arkadaşlar.
Arkadaşlar size güzel görüntüleri çekeyim derken düşüyordum. Güzelliğine baktın mı?
Baktım kardeşim.
Ne kadar baktın?
Çok bak.
Arkadaşlar babam duyduğunuz üzere yeşilliğin güzelliğine çok bakmış. Felaket susadım baba. Gerçekten çok susadım.
Aldım günden.
Şimdi girmeyelim, orada korona var diyorlardı bir ara. Yoruldum ya. Bu etraf çok sessiz arkadaşlar, çok güzel. Hiç ses yok ya. Tam kafa dinlemek için ideal bir yer şu anda. Bulunduğumuz mevki. Evet arkadaşlar, şu anda kapşonum çok güzel oldu. Değil mi? Değil mi baba?
Evet.
Babam da onayladığına göre kapşonum çok yakıştı. Maske gözüme giriyor. Bugünlük gezme vlogumuz bu kadardı herhalde. Yarın da çekerim arkadaşlar. Bundan sonra evde muhtemelen boş boş oturup televizyon izleriz. Gelişmelere bakarız bir de. Tamam, yoruldum. Çok kalabalık ve aşırı derecede kızartma kokuyor arkadaşlar. Bu yüzden, bu yüzden biz de kızartmaya başlayacağız arkadaşlar.
Patates kızartması.
<laughs> Değil mi baba? Ben sadece mantıklı mı konuşuyorum, mantıksız mı baba?
Eh işte idare ediyor.
<laughs> Cuma günü herkes kendi şokunu kendi yaşadı yani, öyle yeteri kadar bir şok yaşadı, çok büyük bir şok. Umarım siz de hissetmemişsinizdir İzmir'den izleyenlerim varsa, memleketli kardeşlerim varsa. Umarım şu an sağlıklısınızdır çok şükür. Baban da mı tamirciydi be? <laughs> Bakınız. Kedimiz hala uyuyor bu arada, uyandırmadım, yanlış anlamayın. Arabanın bakımını yapıyoruz şu anda. Arkadaşlar şu yeşilliğin güzelliğine bakın ya. Şunun güzelliğine bakın, yeşilliğin. Bakın burada kimi buldum. Çok huzurlu bir şekilde uyuyor. Anam tam da güneşi bulmuş arkadaşlar. Çok tatlı şu anda. Bir fotoğrafını çekmek istiyorum ben. Hah, iki tane fotoğraf yeter. Hatıra olarak kalır arkadaşlar. Manyak bir vlog değil mi bu baba?
Vallahi benim sinirim bozulmaya başlıyor artık ya.
Tamam. Arkadaşlar biz şimdi dışarı çıktık, yürüyoruz. O kadar da eleştiri yaptık.
Eh be ya. Yine bu kadar çek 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 ya.
Eleştiri yaptık ama yani biz şu an boş yerlerde yürüyoruz gördüğünüz gibi. O tarafta yemek yiyenler vardı. Onların yanından geçmedik. Tebrik etmek istiyorum ben bizi çünkü geçmediğimiz için. Çok tebrik ediyorum şu anda kendimizi <laughs> arkadaşlar. Bugün çok coşkuluyuz gördüğünüz gibi. Heyecanlı bir vlog. Az önce biri bize buyurun efendim hoş geldiniz, çay Nescafe içer misiniz dedi. Biz de hiçbir şey demedik değil mi baba?
Evet.
Niye hiçbir şey demedik?
İçmeyeceğiz ondan.
Ya içersek peki baba ne olur? Adam mutlu mu olurdu?
İçeceğimiz zaman atarız.
Ha?
İçeceğimiz Otobüs.
Arkadaşlar ben daha çok Nescafe'yi böyle evde içmeyi seviyorum. Ama şekersiz olunca da içilmiyor. Gel böyle buradan geçelim.
Hocam şu tarafından
Duyduğunuz üzere babamın sinirleri bozulmaya başlıyormuş. <laughs> Ben yolda böyle her saniye çektiğim için kızdı sanıyorum ki bana. İnsanlar kesinlikle bakmıyor böyle uzaylı görmüş gibi. Gayet normal karşılıyorlar. Sever misin acaba?
severim de.
Evet. Hiç rüzgar yokmuş arkadaşlar. Babam çok rüzgarlı yürümeyelim dedi ama kazanan ben oldum şu an. Yürüyüşe çıktık. Arkadaşlar yürürken ayağımı çekmek istedim. Böyle çekilince çok izleniyormuş o yüzden. Ben de bir deneyeyim dedim böyle nasıl oluyor. Influencerlar, makyaj kanalları böyle çekiyor. <laughs> Allah aşkına makyaj kanalları niye ayaklarını çeksinler? Şarkı olsan hangisi olurdun?
Dönülmez akşamın ufkundayım.
Niye? Niye baba? Bir daha söyle.
Allah.
Anlamadım.
Dönülmez akşamın ufkundayım.
Bir daha söyle.
Dönülmez akşamın ufkundayım.
Evet arkadaşlar böyle bir şarkı dedi babam. Niye böyle bir şarkı dedi anlamıyorum. Neyse hala denize gireceğiz Kasım ayında. Umarım hasta olmayız değil mi baba? Denize gireceğiz. Hava çok rüzgarlı. Çantaları arkadan getireceğiz. Hadi arkadaşlar şu anda yürümekteyiz. Vay buraları bayağı boş. Böyle buraları if- iflas mı etti sence?
Kışın ne iş yapacak orada?
E ne olsun yine de insanlar gelir belki baba. Ha? Niye? Niye gelmez baba?
Soğuk hava.
Ha, bence de arkadaşlar. Hava soğuk olduğundan kışın insanlar yazlıklara akın etmez. Kafamız çalışıyor hala. Gölgem arkadaşlar iki metre boyunda. Senin gölgen nasıl baba? sekiz metre boyunda. Ben böyle gölge boylarına bakmayı çok severim. Hep böyle çok severim. Bakın çiçekleri, çiçekleri görüyorsunuz. Telefon manyakça çekiyor ha.
Manyak canım.
Evet acayip güzel çekiyor. Arkadaşlar biz şimdi Migros'a geldik babamla değil mi baba?
Evet. Gecenin sabah bildirmesi vardı.
Evet arkadaşlar şimdi Migros'a doğru yürüyoruz değil mi baba?
Biraz
Şu an yürüyoruz yavaş yavaş arkadaşlar.
evet.
Şimdi kapatacağım, ben içeride çekerim o tatlıyı
Evet, sinirleriniz güzel.
diyoruz.
Gelmeyi unutmuşum. Video çekerken fark ettim dedim. Benim suratımın tamamı gözüküyor. Biraz daha tur yaptırmaya çalışıyorum ama böyle her koridordan insan çıkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle şeyler var. Migros'tan güzel bir böyle değişik bir tatlı var. Onu tadıp size nasıl olduğunu bildireceğim eğer merak ediyorsanız. Fiyatını da bilmiyorum herhalde. on lira falandır o tatlı. Ay arkadaki bulutlar çok güzel gözüküyor. Beni görmeyin, bulutları görseniz de olur yani. Fena gaz koktu ha. İşte şimdi o tatlıyı deneyeceğiz sizle beraber gidip Migros'tan alacağız. Arabayla gideceğiz çünkü biraz uzak buraya. Biz de dedik sabah sabah yürümeyelim. Oradan alalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Migros'a İşte size hafif bir şöyle market turu yaptırayım. Eğer böyle deterjanlara meraklıysanız burada deterjanlar var. <laughs> Ev hanımları izliyorsa beni şu anda. Böyle şeyler var. Dediğimizden yoktu. Biz de böyle pakette normal tatlılardan aldık.
Çikolata ben alacaktım.
Şimdi ne alacaktın baba?
Çikolata.
Babam çikolata alacaktı arkadaşlar. Bir videoda da çok istemişti çikolatayı. Şöyle geldik arkadaşlar. O reyona doğru gidiyoruz şu anda. Biliyorsunuz ki ben bayağıdır tatlı yememe bir şey yapıyordum ama <laughs> bugün bunu yedim birazcık. Bayağı hepsini bitirdim. Ama başarılı buldum. Eker'in bundanını alabilirsiniz. Onay testinden geçti. Bir de sütlaç aldık. Onu anneme aldığımız için dokunamadım ama bir de çikolata aldık. Dışarı çıktık. altı nokta altı şiddetinde. Binayı böyle aldılar. Binaya şerit çektiler.